Sevgili arkadaşlarım, canım öğrencilerim, hoş geldiniz. on birinci sınıf felsefe dersimizin birinci dönem birinci yazılı sınavıyla karşınızdayım. Tamamen güncel, tamamen müfredata uygun ve bakanlığın yayınladığı senaryolara göre bir sınav hazırladım. E bakalım hocam. İlk olarak neye bakalım? Konu soru dağılım tablosuna bakalım. Sınavın güncel olup olmadığını teyit edelim. Senaryolara uygun bir dağılım var mı yok mu ona bakalım. Bakalım hocam. Milattan önce altıncı yüzyıl, milattan sonra ikinci yüzyıl felsefesiyle ilgili tam tamına yedi soru sorduk. Orta Çağ felsefesiyle, yani milattan sonra ikinci yüzyıl, milattan sonra on beşinci yüzyıl felsefesiyle ilgili bir soru sorduk. Toplam sekiz soruluk bir sınavımız var. Uygun mudur efendim? Uygundur tabii ki. Birinci soru gelsin. Birinci soruda diyor ki ilk medeniyetlerin felsefenin ortaya çıkmasına sağladığı en önemli katkılar nelerdir? Yazınız. Öncelikle parçamıza bakalım. İnsan düşüncesi bir anda ortaya çıkmadı. Doğayı, gökyüzünü, zamanı ve yaşamı anlandırmaya çalışan ilk toplumlar dünyayı akıl yoluyla açıklama arayışına girdiler. Onların ürettiği gözlem, ölçüm, düzen kurma ve anlamlandırma çabaları daha sonra doğacak olan felsefi düşüncenin temellerini oluşturdu. Bu nedenle felsefenin kökleri insanlığın ilk büyük medeniyetinin birikiminde saklıdır diyor. Yani diyor ki felsefe öyle kendiliğinden ortaya çıkmamıştır. Felsefenin ortaya çıkmasını sağlayan medeniyetler vardır. Onların katkıları vardır. O medeniyetler hangisidir? Mısır, Hint, Çin, İran, Mezopotamya'dır hocam. Peki ne gibi katkılar sağladılar? Hocam doğa gözlemleri yaptılar. Yani ne yaptılar? Doğayı gözlemlediler, evreni gözlemlediler, dünyayı gözlemlediler, takvim çalışması yaptılar hocam. Matematik, geometri alanında çok önemli çalışmalar ortaya koydular. E bu da bilgi birikimi oluşturdu mu bize? Evet. Peki yazıyı geliştirdiler mi hocam? Yani bilginin kalıcılığını sağladılar mı? O bilgi birikiminin medeniyetten medeniyete, kuşaktan kuşağa aktarılmasını sağladılar mı? Sağladılar hocam. Peki mitolojik düşünceden akılcı düşünceye bir geçiş yapmaya başladılar mı? Yani akılcı düşünmeye, efsanelerden uzaklaşmaya geçişin ilk aşamasını ilk uygarlıklar sağladı mı? Sağladı hocam. E peki bu medeniyetlerin bilgi birikimi sayesinde ticaret yollarıyla birlikte ne oldu? Kültürel bir etkileşim oldu hocam. Aynı zamanda felsefi düşüncenin yayılmasını kolaylaştırdı, bilimsel düşüncenin ortaya çıkmasını sağladı. E sonuç olarak ne diyebiliriz? İlk medeniyetler sayesinde insan doğayı anlamak için mitlere, efsanelere değil değerli arkadaşım akla ve gözleme başvurmaya başlamış. Bu da felsefi düşüncenin kapısını aralamıştır. Gelsin ikinci soru. İkinci soru en çok sevdiğimiz soru. Cevabı en kısa olan, puanı en güzel olan soru. Ne diyor? Bu açıklama milattan önce altıncı yüzyıl, milattan sonra ikinci yüzyıl felsefesinin hangi temel problemiyle ilgilidir?
Problemin ismini yazıyoruz, puanımızı alıyoruz. Bakalım, Miletli filozoflar evrenin oluşumunu doğa olaylarıyla açıklamaya çalışmış ve varlığın temelinde bulunan değişmeyen özü aramışlar. Thales su demiş, Anaximenes hava demiş, Herakleitos ateş demiş. Ne demiş ne demiş hocam? Evrenin ana maddesi budur demiş. Evreni ilk yaratan şeyin ne olduğunu sorgulamışlar. Yani evrenin ana maddesini sorgulamaya ne diyoruz? İlk neden problemi ya da arke problemi diyoruz. Heraklitos'un ateştir, Thales'in sudur, Anaximenes'in havadır. Hepsi ilk evreni yaratan şeyin ne olduğunu bulmaya çalışmışlar ve doğadan yola çıkarak bir doğa olayıyla açıklamaya çalışmışlar. Biz buna ne diyoruz? İlk neden problemi ya da arke problemi diyoruz. Bu da tamamdır. Üçüncü sorumuz gelsin. Heraklitos ve Parmenides'in değişim problemine ilişkin görüşlerini karşılaştırarak yazınız. Her yıl standart olarak okullarda sorduğumuz bir sorudur canım. Neden? Yani Heraklitos ve Parmenides'i sormamak olmaz. Zaten ilk ünitenin en klasik sorularından biridir. Şimdi Heraklitos ne diyor, Parmenides ne diyor? Öncelikle bu adamlar zıt görüşlere sahipler. Heraklitos diyor ki her şey değişir. Parmenides diyor pardon, hiçbir şey değişmez. Her şey değişiyormuş gibi göz-, görünebilir ama aslında değişmiyor. Her şey hareketsizdir. Değişim bir yanılgıdır. Her şey bir olandan ibarettir ve değişmez, bölünmez. Heraklitos diyor ki ooo bir dakika. Her şey değişir, değişmeyen tek bir şey varsa o da değişimin kendisidir. Bir nehirde iki kez yıkanılmaz. İkinci kez girdiğinizde ne siz aynı sizsiniz ne nehrin kendisi aynı nehirdir. Evrende değişmeden duran hiçbir şey yoktur. O olsa olsa değişimin kendisidir. Yani Heraklitos değişim tarafında yer alırken Parmenides değişimin olmadığını, hareketin olmadığını, her şeyin ezeli, ebedi ve bölünemez olduğunu söylüyor. Değişmenin değerli arkadaşım duyu organlarının yanılsamasından kaynaklandığını söylüyor. Var olan nedir? Bir olandır ve bir olan süreklidir, yaratılmamıştır, yok edilemez, ezeli ve ebedidir. Onda hareket ve değişme yoktur. Parmenides'te değişme var mı? Yok hocam. Heraklitos'ta değişme var mı? Var hocam. Her şey değişir. Her şey ama. Doğaya bakın ya. Bir bakıyorsunuz değerli arkadaşım o kadar güzel yapraklar açmış. Daha sonra o yapraklar dökülüyor. Ondan sonra kış geliyor. Daha sonra doğa kendi yeniden yeniliyor. Diyor ki her yere bakın. Kendimize bakalım. Dünkü sen ile bugünkü sen aynı mısın? Değilsin. Çünkü her şey değişmektedir. Tamamdır sorumuz. Gelsin dördüncü soru. Verilen açıklamalardan hareketle sofistlerin felsefi görüşleri hakkında kısaca bilgi verin. Değerli arkadaşım, sofist kelimesini gördün. Aklına direkt olarak görecelilik kavramı gelsin. Görecelik ne demek? Her şeyin kişiden kişiye değiştiğini ifade eden bir kavramdır. Bunun felsefi anlamı Değerli arkadaşım, relatiftir. Yani relatif dediğimiz şey göreceliktir. Her şeyin kişiden kişiye değiştiğini ifade eden bir kavramdır. Sofistlere göre doğru, kesin, güvenilir bir hakikat, bir doğru, bir bilgi yoktur. Her şey bana göre, sana göre, ona göre değişmektedir. Bakın tekrar söyleyelim. Sofistlere göre kesin, doğru, güvenilir bir bilgi var mıdır? Yoktur. Her şey bana göre, sana göre, ona göre değişmektedir. Sofist Protagoras ne der? Der ki insan her şeyin ölçüsüdür. İnsan her şeyin ölçüsü olduğuna göre doğru da yanlış da, iyi de kötü de, güzel de çirkin de insana göre değişecektir. Ya dün sınıfta şimdi e, ders anlatıyorum. Çocuğun biri tişörtle duruyor. Ben montla duruyorum. Ya hava sıcaksa hepimiz için sıcak olması lazım. Oğlum üşümüyor musun? Yok hocam hava sıcak diyor. Ben montla duruyorum ama hala üşüyorum. Dolayısıyla e, Protagoras'ın dediği gibi insan her şeyin ölçüsüyse havanın sıcak ya da soğuk olduğu da kişiye göre değişir. Yani evrende kesinlik yoktur. Her şey kişiye göre değişmektedir. E peki soruyorum sofistlere, ideal bir devlet düzeni olabilir mi? Herkesin memnun olabileceği. Hayır, olamaz. Peki soruyorum, evrensel ahlak bir yasası olabilir mi? Hepimiz için geçerli bir ahlak yasasından bahsedebilir miyiz? Hayır, bahsedemeyiz. Çünkü her şey kişiye göre değişir. Doğru da, ahlak da, devlet düzeni de, varlık da her şey kişiye göre değişir. Peki doğru olan nedir? Faydalı olandır. Bir şey faydalı sağlıyorsa bana, bana göre doğrudur. Sana göre yanlış olabilir ama bana göre doğrudur. Ve bunlar neye önem veriyorlar? Retoriğe, konuşma sanatına önem veriyorlar. Yani önemli olan karşı tarafı ikna edebilmektir. Önemli olan kendi çıkarına uygun olanı yapmaktır hocam. O yüzden sofistleri gördüğümüzde ne diyoruz? Bunlar öznelcidir, bunlar görecelidir. Bunlara göre her şey kişiye göre, topluma göre, kişinin algılarına göre değişir. Tamamdır, gelelim beşinci soruya. Beşinci soruda diyor ki bu metine hareketle Sokrates'in ahlak anlayışının temelinde hangi düşünce yer almaktadır bakalım. Sokrates değerli arkadaşlarım haksız yere maalesef ölüm cezasına çarptırılmış, yetmiş üç yaşında idam edilmiş bir bilgedir, bir filozofumuzdur. Şimdi mahkum ediliyor, idam edilecek, tüm dostları onu kaçırmayı teklif ediyor. Hatta hapishane müdürü kendi arkadaşıdır. Kapıyı açıyor, Sokrates diyor, bunlar seni idam edecek, gel gidelim diyor. O da diyor ki hayır, ben bunu yapmam diyor. Öğrencisi de diyor ki ya Sokrates, yani estağfurullah, hocam, üstadım, bunlar fırsatın varken sen bunların dediğine niye uyuyorsun? Sen niye adaletsiz olan bu karara boyun eğiyorsun? Bu haksızlığa niye karşı gelip de dışarı çıkmıyorsun, kaçmıyorsun diyor. Sokrates şöyle diyor.
Diyor ki yanlışa yanlışla karşılık verilmez. İnsan bildiği doğruya aykırı davranırsa önce kendine zarar verir. Adalet uğruna ölmek haksız yaşayışa tercih edilir. yetmiş üç yıl dolu dolu yaşadım. Gidip bu yaştan sonra inandığım değerlere aykırı bir şekilde davrandıktan sonra bütün yaşamımı olumsuzlarım der. Ve bugün hiçbir kitap yazmamış bu bilgiyi, bu güzel insanı anlatıyoruz. Neden? Kaliteli duruşuyla, ilkeli duruşuyla anlatıyoruz. Peki ahlak anlayışının temelinde ne var hocam? Bilgiyle temellendirilmiş bir erdem düşüncesi vardır. Yani diyor ki kimse bilerek kötülük yapmaz. Kötülüğün kaynağı cahilliktir, bilgisizliktir. Bir kötülük varsa orada kesinlikle bilgisizlik vardır. İnsan eğer bilgi sahibi olursa ahlaklı davranır, adaletli davranır, erdemli davranır hocam. Peki metinde ne dedi bize? Ölüm pahasına da olsa ne yaptı Sokrates? Adaletsizliğe karşı adaletli davranmayı seçti. Ahlakın dış koşullarda değil, içte olduğunu değerli arkadaşım bize gösterdi. Yani Sokrates diyor ki erdemli olmak vicdanı susturmamaktır. Hakikate sadık kalmaktır. Doğru bildiği yoldan sapmamaktır. Neymiş hocam? Tekrar edelim. Erdemli olmak vicdanı susturmamaktır. Hakikate sadık kalmaktır. Doğru bildiği yoldan sapmamaktır. Çünkü insanın gerçek özgürlüğü kendi aklıyla temellendirdiği doğruya sadık kalabilmesidir. Yanlışa yanlışla karşılık vermemesidir. Yani Sokrates'e göre ahlaki eylemin kaynağı bilgidir. Kimse bilerek kötülük yapmaz. Bir kötülük varsa sebebi değerli arkadaşım bilgisizliktir. Geçelim altıncı sorumuza. altıncı soruda bir soru içerisinde tam tamına üç soru var. Ve bu soru mağara benzetmesiyle ilgili. Platon'un mağara benzetmesini okuyacağız. Bununla ilgili üç farklı sorumuz var, cevaplayacağız. Şimdi okuyalım. Platon Devlet adlı eserinde yer alan ünlü mağara benzetmesi insanın bilgiye ulaşma sürecini anlatır. Mağarada zincirlenmiş insanlar yalnızca duvarda yansıyan gölgeleri görmekte, onları gerçek zannetmektedir. Oysa gölgeler hakikatin yalnızca bir yansımasıdır. Zincirlerden kurtulup mağaranın dışına çıkan kişi ise gerçek dünyayı görür ve hakikate ulaşır. Ancak bu kişi mağaraya geri dönüp gerçeği diğer insanlara anlatmak istediğinde onların direnciyle karşılaşır. Çünkü Platon'a göre felsefe görünüşlerin ötesine geçerek hakikate ulaşma çabasıdır. Şimdi düşünün, boyunlarından, ellerinden, ayaklarından zincirlenmiş ve karşı duvara bakan insanlar var hayatları boyunca. Ve bu insanlar arkadaki o ışığın yarattığı gölgelere sürekli bakıyorlar ve o gölgeleri gerçek zannediyorlar. Peki bu gölgelere Platon ne diyor? Sanı diyor hocam. Yani duyularla elde edilen gerçek olmayan kopyalardır, gölgelerdir. Hakikatin gölgeleridir. Onlar gerçek değillerdir. Onlar duyu organlarının yansımasıdır. Biz bunlara ne diyoruz? Sanı diyoruz hocam. Peki Bu dışarı çıkan, gerçeği gören insanın yaşadığı deneyimle elde ettiği bilgi nedir hocam? Epistemedir hocam. Akılla elde edilen, kesin olan, güvenilir olan bilgidir. Bakın sanı gelip geçici olan bilgidir ama episteme kalıcı olandır, güvenilirdir, değişmez olandır, gerçek hakikattır. O halde dışarı çıkan insanın ilk, bu arada dışarı çıkan insanın ilk gördüğü şey ne biliyor musunuz? Güneşe bakamamasıdır. Gözlerini açamamasıdır. Çünkü gerçek acıdır, cesaret ister. Gerçeğe bakamazsınız ilk başta. Gerçek gözlerini o kadar çok kamaştırıyor ki kişi belli bir süre bakamıyor. Zaman içerisinde alışıyor, gelip arkadaşlarına anlatıyor. Biz yıllardır gölgeleri görüyormuşuz. Bunlar gerçek değilmiş. Gerçek dışarıda diyor. Arkadaşları bir güzel bunu dövüyorlar. Dolayısıyla gerçek rahatsız edicidir. E, kimse gerçekle yüzleşmek istemez çünkü e, gerçeği görmemek ya da delinenle yetinmek güzel bir konfor alanıdır. E, delinene uyuyorsun, delineni yapıyorsun. Ama sorgulamak, eleştirmek, şüphe etmek, aklını kullanmak zor olan işlerdir. Peki gelelim bu mağara benzetmesini günümüz dünyasıyla ilişkilendirmeye bakalım. Değerli arkadaşım, günümüz dünyasıyla ilişkilendirirsek insanlar gerçek bilgiye ulaşmak yerine ne yapıyorlar? Sunulan hazır ve yüzeysel bilgilere teslim oluyorlar. Yani modern toplumdaki gölgeler için şunları söyleyebiliriz. Medyanın yönlendirmesinden bahsedebiliriz. Ne diyorsa sanki doğruymuş gibi. Yani medyada bir takım bilgiler sunuluyor. O bilgiler olduğu gibi alınıyor. Sorgulanmadan, eleştirilmeden, neye hizmet ettiği bilinmeden. Dolayısıyla gölgelere olduğu gibi inanıyoruz. Ya da sosyal medyada yazılan çizilen şeylerin doğru olduğunu zannediyoruz. Sosyal medya kontrolü olmayan yerdir. Hepimiz aynı anda şu an her şeyi yazabiliriz. Yazdığımız her şey doğru mudur? Değildir. Ya da takipçi sayımızın ya da beğeni sayımızın ne kadar yüksek olması, yüksek olduğuna bakılarak bizim doğru söyleyip söylemediğimiz anlaşılabilir mi? Anlaşılamaz. Sosyal medya maalesef maskelerin olduğu yerdir. Ve bu maskelerde inanılmaz gölgeler, inanılmaz sahte yüzler var. Gerçeği görebilmeniz için sorgulamanız, arka yüzüne bakmanız gerekir hocam. Ya da tüketim kültürü ve reklam. Almalısın, eksiksin, almasan mutsuzsun. Bunu da tüketmelisin, bunu da giymelisin, bunu da e, değerli arkadaşım evinde bulundurmalısın. Bu nedir? Haz kültürüdür, tüketim kültürüdür. Gerçek olmayan ihtiyaçları gerçekmiş gibi gösteren değerli arkadaşım bir simülasyondur, bir gölgedir. Aynı zamanda ön yargılar ve kalıplaşmış düşünceler sorgulanmadan kabul edilen ya da kuşaktan kuşağa aktarılan yanlış ön yargılar gerçeği görmemizi engeller. Sonuç olarak değerli arkadaşım mağara benzetmesi günümüzde sorgulanmadan inanmanın tehlikeli olduğunu vurgulayan evrensel bir uyarı niteliğindedir. Platon'un mesajı bence bugün de geçerlidir. Gerçeğe ulaşmak için düşünmeli, kalıplarımızı kırmalı, sorgulamalı ve gerçeği teyit etmemiz gerekir hocam. Gelelim değerli arkadaşım bu güzel sorudan sonra Aristoteles'in dört neden öğretisini ev örneği üzerinden açıklamaya. Şimdi Aristoteles ne diyor?
Bir, bir varlığı oluşturan dört temel neden vardır. Maddi neden, formel neden, fail neden ve ereksel nedendir. İlk olarak bunları anlatalım. Değerli arkadaşım, maddi neden bir şeyin neden yapıldığını gösterir. Formel neden biçimini gösterir. Fail neden ya da etken neden neyini gösterir? Onu kim tarafından yapıldığını gösterir. Ereksel neden de amacını gösterir. Şimdi ev örneğine dönelim. Şimdi evin malzemeleri, maddesi nedir hocam? Tuğladır, ahşaptır, betondur, demirdir. Yani malzemeler maddi nedendir. Evin biçimi, tasarımı değerli arkadaşım formel nedendir. Evi inşa eden mimar, işçiler, kişiler nedir? Fail nedendir. Bu ev niçin yapıldı? Amacı nedir? İşte barınma ihtiyacını karşılamaktır. Bu da onun ereksel nedenidir. Gelelim son sorumuza. Yukarıdaki metinden hareketle milattan sonra ikinci ve milattan sonra on beşinci yüzyıl felsefesini hazırlayan düşünsel ortamı açıklayacağız. Yani ilk çağdan orta çağa geçtik. O orta çağ düşüncesini hazırlayan ortamı konuşacağız. Öncelikle bir parçaya bakalım. Antik Yunan'dan milattan kalan düşünce geleneği milattan sonra ikinci yüzyıldan itibaren dini inançlara karşılaşarak yeni bir yön kazanmış. Hristiyanlık ve ardından İslam düşüncesiyle etkileşen felsefe akıl ile inanç arasındaki ilişkiyi tartışma konusu haline getirdi. Böylece felsefe hem teolojik hem de kültürel bir temelde yeniden şekillendi. Baştan size şunu söylemek isterim. Şimdi bir şey aniden ortaya çıkmaz değerli arkadaşlarım. Bir şeyi ortaya çıkaran koşullar vardır. Mesela ben şu an ilk çağdayım. Hop orta çağdayım. Merhaba. Şimdi tekrar geçiyorum mesela yeni çağ. Öyle bir şey yok. Bunu hazırlayan koşullar, durumlar vardır. Mesela Orta Çağ'a geçişini hazırlayan en büyük düşüncelerden birisi Hellenistik düşüncedir. Yani Doğu ile Batı kültürünün kaynaşmasıyla ortaya çıkan yeni bir bakış açısıdır, yeni bir kültürdür, yeni bir dini bakış açısıdır hocam. İşte Antik Yunan'da ne var hocam? Akıl temelli bir düşünce geleneği var. Ama Antik Yunan'ın sonlarına doğru, ilk çağın sonlarına doğru yeni bir Hellenistik kültür ortaya çıkıyor. Doğu ve Batı kültürü karşılaşıyor. Doğu Batı kültürünün meydana getirdiği kültürel atmosfer, aynı zamanda siyasi atmosferle şekillenen yeni bir takım felsefeler ortaya çıkıyor. Mesela ne? Yeni Platonculuk hocam. Yeni Platonculuk diyor ki evreni yaratan şey Tanrı'dır. Her şey Tanrı'nın taşması sonucunda meydana gelmiştir. Bizim bütün amacımız bir olana ulaşmaktır. Tanrı'ya ulaşmaktır. Bir bedende olmaktan utanıyorum. Bu bedenden kurtulup ruhsal olarak Tanrı'ya varmak istiyorum. Bakın düşünce din temelli. Plotinus felsefenin akılcı yönünü bir kenara bırakarak dinselleştirmeye başlamıştır. İşte bu Orta Çağ felsefesini hazırlayan koşullardan bir tanesidir. Mesela Stoacılar kaderci insanlardır. Elinde olanla yetinmelisin. Olmayandan dolayı üzülmemelisin. Senin e, elinde olan çok kısıtlı bir imkan var. Tutkularını aklınla dizginlemelisin, evrensel akla uymalısın. O ne diyorsa ona boyun eğmelisin. Bu da ne yapıyor? Kaderci yaklaşım Ortaçağ felsefesini hazırlıyor. Hem İslam felsefesini hem de Hristiyan felsefesini hazırlıyor. Epikuros ne diyor? Ben diyor ölçülü hazlardan yanayım. Maddi hazlardan uzak durmalıyız. Geçici hazlardan uzak durmalıyız. Önemli olan ruhsal hazlardır diyor.
E ne yapıyor? Hristiyan felsefesi bunu alıyor hocam, kullanıyor. Ya da Platon'un ve Aristo'nun görüşlerinin de etkili olduğunu görüyoruz. Platon ne diyordu değerli arkadaşım? İdeal öğretisinden bahsediyordu ve ruhun ölümsüz olduğunu düşünüyordu. Hakikat bu dünyada değildir, öteki dünyadadır. E bu da cennette götürmez mi bizi? Ahiret yaklaşımına götürmez mi? Götürür. E aynı zamanda Aristoteles'in mantık görüşlerinin, varlık görüşlerinin de bu çağı etkilediğini görüyoruz. Kısacası e, Orta Çağ felsefesini hazırlayan koşullarda Platon, Aristo, Stoa felsefesi, Epikuros ve değerli arkadaşım yeni Platoncuları görüyoruz. İslam filozoflarının ve Hristiyan filozoflarının bunlardan etkilendiğini görüyoruz. Yani akıl ile dinin etkileşime girdiğini, aralarında bir uzlaşı kurulmaya çalıştığını görüyoruz diyelim ve burada yazılı çalışmamızı bitirelim. Sevgili on birinci sınıflarım, sizden en yüksek notu bekliyorum ve bunu da benimle paylaşmanızı istiyorum. Başarılar diliyorum. En güzel notu alın, benimle paylaşın. Unutmayın ha. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.